Herkese merhabalar. Bu videoda 2025 yılında Canon M50 hala alınabilir mi? Alınırsa avantajları nedir? Dezavantajları nedir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Ben yaklaşık 12-13 yıldır moda ve reklam fotoğrafçılığı üzerine içerikler üretiyorum. Aslında bu video biraz kullanıcı deneyimi videosu olacak. Neden derseniz ben bu makineyi ilk çıktığı günden beri kullanıyorum ki hala kullanıyorum. Bir seyahate gittiğimde yanıma ufak bir kamera almam gerektiğinde ergonomisinden dolayı bu kamerayı hala kullanıyorum. Uygun bütçeli bir kamera önermek istesem hangi kamera öneririm? Tartışmasız M50. Tabii ki birçok alternatifi var. Başka alternatifler var. Bunun ikinci versiyonu var. Başka markalarda da var ama dediğim gibi bu bir kullanıcı deneyimi videosu olduğu için uzun yıllar makineyle vakit geçirmiş bir fotoğrafçı olarak bunu bir videolaştırma kararı aldım. Şimdi avantajları ve dezavantajlarına girmeden önce kısaca makineyi tanıyalım. Canon M50 24.1 megapiksellik APS-C yani croplu bir sensöre sahip ve gördüğünüz gibi çok kompakt ufak bir makine. Canon M bayonetini kullanıyor. Yani direkt olarak Canon M podlu lenslerle uyum sağlıyor. Tabii burada bir adaptör konusu var. Orayı avantajlar kısmında size bahsedeceğim. Onun haricinde dahili flaşımız var. Döner bir ekranımız var. Gayet kompakt. Çantanıza koyduğunuzda çok kamera taşıdığınızı bile hissetmeyeceğiniz boyutlarda bir kamera. Şimdi gelelim avantajlarına. Avantajlarından bahsederken makineyi daha da yakından tanıma fırsatımız olacak. Şimdi bu makinenin başlıca en iyi özelliklerden bir tanesi doğal piksel otofokus olması. Bu ne demek? Bu siz fotoğraf çekerken, seri çekim yaparken veya hareketli bir nesneyi çekerken yarım deklanşör yaptığınızda makine hızlıca o netlemeyi yapıp size anlık olarak o anı kaçırmadan hızlıca netleyip o fotoğrafı çekmenizi sağlıyor. Burada kameramızda elektronik vizör de var. Yeri gelmişken söyleyeyim ve döner bir ekranınız var. Şimdi bu çok önemli. Bunun ben çok konforunu yaşadım ve yaşamaya da devam ediyorum. Geleneksel olarak biz nasıl fotoğraf çekiyoruz? İşte kameramızı açıyoruz, ayarlıyoruz. Vizörden bakıyoruz, netimizi alıyoruz, tık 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 fotoğrafımızı çekiyoruz. Şimdi bu makinenin şöyle bir güzelliği var. Döner ekranı sayesinde alt açılarda özellikle büyük bir fotoğrafçıya büyük bir konfor sağlıyor. Fotoğraf çekerken, video çekerken, dışarıda veya stüdyoda çalıştığınızda örnek veriyorum alt açı yapacaksınız. Hele önünde başka bir lens varsa, daha ağır bir makine ise eğiliyorsunuz, vizörden bakıyorsunuz, açınızı ayarlıyorsunuz. Bayağı bir yoruyor. Bel ağrısı olarak size geri dönüyor. Ama bu ekran sayesinde gerçekten çok rahat bir şekilde, çok konforlu bir şekilde görerek şöyle örnek vereyim. Aldınız. Hop tık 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 netimi yaptım, fotoğrafımı çektim. Döner ekran gerçekten sizi işlerinizde çalışırken, çekim yaparken gerçekten çok büyük bir konfor sağlıyor. Hem beden sağlığınız için hem çekimin sağlığı açısından çok daha rahat açılar yapıyorsunuz. Çok daha alternatifli açılara girebiliyorsunuz. Döner ekranı bu yüzden seviyoruz ve Canon M50 döner bir ekrana sahip. Makinenin üzerinde 15-45 bir kit lensi var. Bu başlangıç için gayet yeterli. Makinenin ergonomisini bozmamak açısından ben de birçok yere bu lensle gittim. Ve gerçekten benim işimi gördü.
Buna ek olarak makinenin seri çekim modu gerçekten iyi çalışıyor. Hatta ekleyeceğim şimdi. Geçenlerde bir fotoğraf çektim bu kamera ve bu lensle. Üzerinde bu lens vardı. Elimde bir pan fotoğrafı çektim. Seri çekimde gayet hızlı bir şekilde netini yapıp bana istediğim sonucu verdi. Hatta shutter sesini de size dinleteyim. Şöyle. Bir diğer avantajına gelirsek, şimdi bu makine M bayonetli bir makine. Zamanında Canon M bayonetli makineler için çok geniş bir lens skalası yapamadı. Haliyen akabinde M bayonetlerin üretimini durdurup Canon R serisinde şu an birçok çeşitli modelde lens üretiyor. Şimdi bu kameraya geldiğimizde tabii lens sınırlı diyebiliriz ama şöyle bir güzellik var. Canon bizim için şöyle bir adaptör, şöyle bir güzellik yapmış. Bu adaptörü Canon M50'ye taktığımda, M bayonetli aynasız bir makineye taktığımda elimde bulunan EF ve EFS lenslerimi de çok rahat bir şekilde bu kamerayla uyumlu bir şekilde kullanabiliyorum. Bunun gerçekten çok çok büyük bir avantajları var. Örnek veriyorum, ilk etapta bu makineyi kit lensiyle aldın. 15-45'li fotoğraflar çekiyorsun. Sonra dedin ki ben portre çekmek istiyorum. Daha net portreler çekmek istiyorum. Daha güzel portreler çekmek istiyorum. Gidiyorsun bir tane 50 milim 1.4 alıyorsun. Arkasında bir tane adaptör alıyorsun. Bunları bu makineye takıp harika bir kombinasyonla harika bir portre makinesi oluyor. Hatta şöyle bir senaryo düşünelim. Elimizde Canon M50 var ve bir spor müsabakası çekeceğiz veya uzaktan çekmemiz gereken bir çekime gidiyoruz. Bunun için de şöyle bir kombin yapabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere Canon M bayonetli bir makinenin önüne adaptör sayesinde 70-200 lensimizi taktık. Hatta croplu sensör çarpanından dolayı 70-200'den daha da uzak mesafeleri yakına getirerek Canon M50'yi bu şekilde de değerlendirebiliriz. Güzel oldu ha? Dezavantajlarından bahsetmek gerekirse bu kameranın video açısından en büyük dezavantajı 4K'da crop atması. Zaten hali hazırda APS-C sensörlü croplu bir sensör olmasından dolayı taktığımız lensi croplu görüyoruz. Yani nasıl, örnek veriyorum, 24-105 takıyorsunuz. 24-105'i siz 24'ünü 36 olarak görüyorsunuz. Sensör crop oranı devreye girdiği için haliyen siz lensinizin odak uzunluğundan belli bir kısmını feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Üstüne üstlük bir de 4K video çekmek isterseniz bu crop daha da uzayacak, daha da yakınlaşacaktır, daha da artacaktır. Haliyen 4K'da crop atması video için bir dezavantaj sayılabilir. İkinci dezavantajı ise makinenin gövdesinin polikarbonat olması, dış etmenlere karşı daha hassas olması. Bunu da bir dezavantaj sayabiliriz. Bayonet konusuna gelmek istiyorum. Bildiğiniz üzere M bayonetli bir makine bu aynasız Canon M50 ve M bayonetler artık hala hazırda lens üretilmeyen, aksesuar üretilmeyen bir mount ve geleceği olmayan bir mount diyebiliriz. Ama bu demek değil ki bu makine hiçbir işe yaramaz ve hiçbir şekilde uzak durmalıyız, almamalıyız. Ben böyle düşünmüyorum. Bu kamerayı hala alıp hala iyi işler, iyi fotoğraflar, iyi videolar çekebilirsiniz. Bir diğer husus da fiyatı. Fiyatı gerçekten ikinci ele uygun bir makine ve insan şunu da düşünebiliyor. Alternatifleri yok mu? Var.
Bu makinenin ikinci versiyonu var. Onun haricinde bir de güncel versiyon olan R50 versiyonu var. Bütçeniz varsa tabii ki tartışmasız daha yeni, daha güncel R bayonetli bir makine almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ama asıl odak noktamız bu videoda tam bir bütçe fiyat performans önerisi olduğu için burada size M50'nin detaylarından bahsettim. Ama tabii ki yine söylüyorum, bütçe varsa tabii ki R bayonetli güncel lenslerin üretildiği bir Canon body alırsanız, Canon aynasız bir body alırsanız çok daha uzun yıllar M50'yi değiştireceğiniz süreden çok daha uzun süre kullanacağınız bir makine olacağı için haliyen onu tavsiye edebilirim. Evet, bu makinenin belki de en büyük dezavantajlarından birisi pil konusu. Arkadaşlar, bu makinenin pili hızlı bitiyor. Yani bu bir gerçek. Bu makineyi kullanacaksanız fotoğraf veya video çekmek fark etmeksizin en az bir yedek piliniz olması şart. Ortalama bir saat boyunca kesintili aralıklarla bir röportaj videosu çektiğinizi varsayalım. Emin olun bir saatte olmadan kırmızı şarj uyarısını göreceksiniz. Fotoğrafta tabii ki bu çok daha uzun. Fotoğrafta çok daha uzun kareler çekebiliyorsunuz. Bu kameradaki başlıca dezavantajlar bunlar. Ama şunu da eklemek istiyorum. Bu kamerayı acımasızca eleştirmedim. Şimdi acımasızca eleştirmeye kalkarsam birçok nokta var. Neden croplu sensör? Neden kit lensi 45 milimde 6.3 diyaframa kadar kapatıyor? Neden gövdede titreşim engelleyici yok? Neden 4K'da crop atıyor gibi gibi. Ama dediğim gibi bu bir fiyat performans kamerası ve fiyatın uygun olması için de bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Bunu da kamerayı alırken göz önünde bulundurursunuz. Bu kamerayı kimlere öneririm? Bu kamerayı 2025 yılında fotoğrafa başlayacak olan, hobi fotoğrafçılığı yapan, video çekmek isteyen, kendini geliştirmek isteyen ama kameraya çok da büyük paralar harcamak istemeyen insanlara önerebilirim. Şimdi şöyle başlangıç olarak diyorum, mesela yeni başlayanlar için vesaire diyorum ama şöyle bir algı oluşuyor. Hani giriş seviyesi makineler kötüdür. Giriş makinesi seviyelerle iyi fotoğraflar çekilmez. Hayır. Ben profesyonel fotoğrafçılık hayatımda birçok çekimde bu kamerayı kullandım. Örnek veriyorum, önüne adaptörle 35 Sigma koyuyordum. Portre çekiyordum, moda çekiyordum, ürün çekiyordum. Dediğim gibi hiçbir şekilde kötü kamera yoktur. Onu iyileştirmek tamamen size, onu iyi kullanmak tamamen size bağlıdır. Naçizane fikrim de sahip olduğunuz kamera en iyi kameradır. Yeter ki içerik üretmeye devam edin, fotoğraf çekin, video çekin. Çünkü bu işler gerçekten kağıt üstünde işte megapiksel, AF noktası saymakla olmuyor. Günün sonunda ne ürettiğimize bakılıyor. O yüzden dediğim gibi en iyi kamera sahip olduğunuz kamera. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizin Canon M50 ile alakalı veya buna benzer bir kamera ile tecrübeniz olduysa yorumlarda buluşabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiler.